Merhabalar arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Benimle arkadaş olur musun diyor.
Benim. Hı hı.
Beni gerçek şey zannediyorlar arkadaşlar. Yalnız ben o değilim arkadaşlar.
Gittiler abi. Ben asker var yaptım.
Ben Ali Aydın'ım. <laughs> Lan ben herkes benimle fotoğraf çekilmek istiyor.
Var var.
Oha lan herkes, hiç kimse benim peşimi bırakmıyor ki anne. Hadi gel.
Hadi lan anne.
Melis mavi kapıya gel.
Aç dur. Mesma aç burası üçgene mi girelim tamam. Hadi girelim.
Melis hadi maviye gel.
Üçgen.
Ben
Girdi Melis zaten. Şimdi bir kişi bunlara basacak. Melis.
Melis'in karakterini değiştirseydik ya.
Melis'in karakteri öyle güzel değil mi zaten?
Erkek ama.
açtım.
Hadi Melis gel.
Açtım.
Bir şey olmaz benim hesabım o zaman. Ben
İşte.
burası
Sen gel Melis, üstüne çıkacağım. Evet çık kızım.
zıpla.
Ben
Sarıya bas Melis, sarıya.
Şimdi benim Melis şimdi gel. Orada sarı yok ki. Çık yerlama bas.
açtım.
Arş bastı sarıya Melis.
Tamam.
Hadi gel geçelim. Aa,
Biz bunu geçmiştik ama.
biz bunu geçmiştik. Niye söyleyeyim mi?
Ay, beni düşürdü anne.
Aç gitme gitme <laughs> gitme.
Neden?
Şey oldu. Oraya geç. Bas.
Tamam geç.
Melis geç.
Tamam. Melis bas bir tanesi.
Hayır yeşile basacak.
Melis evet ötekine bas anneciğim. Tamam sen gel Aladdin.
Melis yeşile bas yeşile. Yeşil, diğer yeşile.
Tamam sen diğerine bas Aladdin.
Bu tarafa.
Sen buraya gel oğlum, ne fark eder?
Anne.
Geliyorum. Al.
Anne yeşile bas diyecektim. Mesela aşağı atla. Aşağı atla Melis.
Melis yandık biz. Aşağı atlaman lazım.
Anne ben sana dedim. O yer değiştireceğiz.
Koşun koş.
<laughs> Ben geçeyim bu sefer. Anne sen geç. Biz açacağız kapıyı ağlama. Açtık.
Geç.
<laughs> Geri gidiyoruz. Çocuk az kalsın.
Anne.
Mes gel şimdi. Ben çıkacağım. Buraya geç. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım. Yerle buna bas. <laughs> Ağlama beni soyuyor. Aç. Sen yeşile bas yeşile. Diğer yeşile.
Annesi var.
Melis şimdi ben bu yeşile basacağım. Sen geç.
Bakayım.
Diğer yeşile bas. O değil ya. Heh.
Ya.
Anne sen onda basılı kal.
Tamam geçeyim işte.
Ha pardon. Benim bas geç geç geç. Senin de diğer yeşile basman lazım.
Anne işte.
Gel bana geçelim.
Hadi gel Melis.
Aa, bitirdi anne.
Oley.
Anne bitirdi.
Çak.
Evet şimdi gene mavi kapı mı?
Evet. Bakalım bu sefer ne demiş? Paintball.
Biz bunları geçtik ama geçmedik.
Paintball'u geçmedik ki. Anne şimdi.
Şu an maviye mi basmamız gerekiyor?
Evet. Melis. Melis sen onu al. Pembeyi al. Pembeyi al.
Ha nerede?
Aa, dur bir.
Ne pembesi?
Melis sen maviye bas. Pembe silah var orada, ateş topu. Sen mi alacaksın? Tamam basayım.
He duvarda mı?
Onu ateş edeceksin.
Şimdi ben geleyim sen bas. Git al.
Ben yapacağım.
Anne hayır. Şimdi ona sıkarsan burası açılacak.
Ben yapacağım.
Melis geçecek.
Ben
Oraya değil buraya. Buraya anne.
Kırmızıya mı?
Evet. Buradaki kırmızı şeye at.
Ediyorum.
Oraya değil anne. Buraya bak.
He pardon ya.
<laughs> Kırmızı daireye atacaksın.
Nasıl anlamadım. Kaç tane atacağım?
Asıl tut. Şimdi Melis buraya gel.
tanıyorum.
Oo.
Aa, Melis içeride kaldı gene.
Bir daha mı atmam gerekiyor?
Aç. Evet bir daha aç. At. Melis geldi geldi. Anne şimdi Melis'in de yeşile vurması gerekiyor.
Tamam. Melis hadi yeşile vur.
Buraya.
Aferin kızıma.
Harbiden vuruyor ya.
Koş Elaydin. Koş koş.
Oh. Şimdi anne gel. Şimdi yapmamız... Biz gitme gitme. Düşer.
Gitme Melis bekle. Tamam.
Anne sizin de yapmanız gerekiyor.
He aynı anda.
Anne şimdi
Aynen.
Hadi aynı anda yapıyoruz.
Saniye açılacak. Biz at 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 at. Biz at at.
Ben attım hadi.
Ay, biz atamadık.
Tam karşısına durun. Ben attım.
Ben atamadım gene. Arkadaşlar benim videom yalnız bu. Zaten başka kimin videosu olacak ki?
Ali hadi tam üst. Ay Melis yeşile dokun anneciğim.
Atamadım. Biz Allah'ım senin yüzünden kafamız gidiyor var ya.
Koşun. Koşun. Melis koş.
Ya.
Yok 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 kaldın orada Alayda.
Aç bir seni geri yeşile açması lazım.
Tamam. Melis yeşile bas.
Melis yeşile vur. Yeşile bas. Heh.
neresi?
İstanbul.
Şimdi aynı anda yapıyoruz tamam mı? Dönün.
Tamam 1, 2, tamam, durun. 1, 2, 3. Vurun.
Bunu.
Melis çabuk koş.
Melis nereye atıyorsun?
Olmadı olmadı olmadı.
Bırak bırak Melis bırak. 1, 2, 3.
Lan hiç kimse atamıyor ki. Heh.
Benim de oldu.
Benimki en son.
Melis.
Melis olmadı. Melis ben sen.
Dur anneciğim bak. Heh.
Melis çabuk. Ay biz yapamadık ki.
Olmaz ki, olmaz. Yetişmez.
Gitme Melis.
Nasıl yapacağız ya?
Hani kutuyu ittirebiliyor muyuz? Yo. Ya ben yeşil alayım. Melis aşağı atlayın. Bir şey yapacağım.
Hayır hayır hayır. Niye?
Çünkü ben yeşil alayım. Bir taktik buldum.
Ay ne fark eder?
Elim şey gitti.
iPad'i alsaydın.
Hadi
Ama Melis buradan videoyu kapatır. Ben ona öğrettim.
Hadi Melis yeşile vur.
Melis sen... Hayır, benim yeşil almam lazım. Melis bir öl. Öl.
Ben beyaz. Anne sen ben beyaz.
Melis bir kere yansana anneciğim.
Melis ölsene be.
Hayır.
Ölmen lazım ama.
Yay, ben döndüm.
Aşağı atla.
Hayır.
Sen maviyi alacaksın Melis. Yanman lazım. Önce yan bir kere.
<laughs> Melis mavi alman lazım.
Tamam Melis, Ali de fark etmeseydi mavi. Bak onu da yapamıyor. Mavi alsan.
Mavi daha kolay. Yeşil zor. O yüzden. Yani.
Ben aşağıdayım.
Hadi oğlum vakit kaybediyoruz.
Aşk kırmızı diyorum. Atsana artık. Heh.
Dur Melis ben sana hedefi ayarlayayım. Dur anneciğim. Heh. Şimdi at bak oluyor.
Ben de yeşil.
Şimdi hiç bozma Melis, bekle. Aynı anda vuruyoruz, tamam mı?
Aşk yalnız ben yeşil aldım. Mavi de alacağım şimdi.
Ben
Melis yeşil aç.
Yeşile bas Melis.
Melis yeşile bas yeşile.
Hayır buna buna. Hı, vur yeşile. Evet. Hiç kıpırdama Melis. Tam olmuştu, kıpırdama.
Aa anne biz içeride kaldık. Yeşilde ikimiz de.
Ne yapacağız şimdi?
Melis öleceğiz.
Ben arıyorum.
Öleceğiz.
Reset atmamız lazım.
Ben arıyorum.
Ölelim ölelim.
Ben.
Çıkamazsın ki oradan. Kaldınız orada.
<laughs> Anne kaç abi. Biz çıkamıyoruz ki. Ben de ölüyorum bekle. Aşk geliyoruz bekle.
Hadi şuraya.
Buraya.
Bekle.
Pardon bura değil. Yeşilli. Mavi.
Buradan buraya değil.
Paintball zor ya. Gel.
Buraya. Nerede?
Anne diyor.
Şimdi ben yeşil alıyorum anne.
Ben de dedim.
Kırmızıya.
Mavi. Ben mavi alacağım.
Sen mavi alacaksın.
Anne ben mavi alacağım.
Mis. Geç.
Ben mavi alacağım.
Bak şöyle kaldır, kaldır, kaldır.
Göze girsen kolay olur.
Silahı tam oraya getir.
Ben mavi alacağım.
Melis geç.
Mavi alacağım.
Geç Melis, Melis.
Abi.
Açacağım Melis, açacağım. Açtım. Oh diyor bir de ya.
Geç şimdi maviye Melis.
Şimdi 1, 2, 3 atış.
Dur Melis bir yerine geçsin, dur.
Melis maviye geç. 1, 2, 3 atış.
1, 2, 3. Hadi koş, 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 koş.
Ben
Ya ben atamadım.
Gitme Melis, gitme Melis, gitme. Ali Aydın atamamış.
Sen.
Ali hadi şöyle yaparsan tam denk geliyor.
atıyorum.
Benim arkam öyle değil.
Dur, dur, dur. Gördün mü? Böyle.
Heh, attım anne, çabuk şunu. Oho.
Melis hadi bir daha at. Aynı anda. 1, 2, 3 deyince.
Atın.
Koş.
Melis atsana lan.
Ya Melis atmadın.
<laughs> Allah Allah. Harbiden atmıyor. Melis bekle bekle. Bekle gitme.
Şimdi attı. 1, 2, 3. Atın. Melis at.
Melis atamıyorum. Ha.
Melis atmadı, dur.
Melis atsın.
Melis orada değil ki. Bak nerede.
<laughs>
Melis hadi at.
Melis derim.
Attı attı, çabuk çabuk koş koş koş.
Ben niye atamıyorum?
Melis gitme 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 Melis geri gel.
Ya Melis gitme gitme, aşağı düşersin.
Ya Ali Aydın kıza laf ediyorsun, sen de yapamıyorsun. Hadi. Maviye vur. Aynı anda.
Vuruyorum. Melis vur. Melis öldü. Böyle.
Bak mı bu oyunu?
Tamam arkadaşlar, başka oyuna.
Mavi alacağım hadi. Mavi. Hadi mavi alacağım ben.
Baş kırmızıya var.
Hadi ben mavi alacağım bir.
Melis bizde yeşil yok ki.
Ama mavi alacağım hadi.
Allah Allah.
Melis maviye vursana.
Anne Melis'in elinde mavi yok ki. Öldü ya.
Ama ben mavi bilmiyorum.
Melis. Anne
Evet.
Açtım açtım.
kırmızıya vur.
Ben istiyorum.
Geliyorum.
Anne benim istiyorum.
Aa.
Mavi istiyorum.
Gel silah. Çabuk al mavi.
Mes onu al. Alamıyor ki ben. Bende çünkü o.
Ben mavi.
Az sıksana kırmızıyı.
Son kez deneyeceğim.
Ben mavi istiyorum.
Olmazsa çıkacağım.
Evet, başka levele geçeriz olmazsa.
Ben mavi istiyorum.
Tamam, mavi al Melis.
Tamam oğlum, çok geç.
Ben mavi. Anne!
Mes atsana ya.
Bana mutlu.
O. Aramızda senin geldi. Selin yapar.
Ama ben yaptım.
Melis silinecek şimdi.
Selin yapar.
Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Ali Aydın çabuk yap.
Aşk kız yapamıyor ben.
Vur Ali Aydın, gitme, gitme Ali Aydın.
Niye?
Yeşile gelsene.
Allah düştüm.
Ya yanıyor gittin.
Hayır, yanmıyor.
Çıkalım.
Hadi. Arkadaşlar başka seviyeye geçiyoruz.
Ben yatayım bebek.
Nasıl çıkacağız bununla?
Anne Ömer Halis gelmiş.
Arayayım. Dur. Bir dakika. Oradan konuşun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Yaşasın, ben yaşasın, ben yaşasın.
Bu daha iyi biliyor.
Arkadaşlar yanımızda Ömer Halis de var.
Oradan gideceğim. Gideceğim.
Ömer Halis geldi arkadaşlar. Alo kanki, ne haber?
Alo.
Yanıma gelmişsin. O propaganda olan benim.
Alo.
Videodayım şu an.
Alo. Ömer, oyunda mısın?
Evet, sesi de var.
Tamam, telefon açık. Ali Aydın'la oynayın, olur mu?
Beni videoda yakaladın.
Tamam, Ali Aydın'ın yanına bırakıyorum telefonu, tamam mı?
Ömer Halis. Beni videoda yakaladın var ya.
Bak oradaki de Melis, mavi saçlı var ya, o da Melis, tamam mı?
Melis gitti bile.
Tamam, ben de
Ömer Halis beni videoda yakaladın var ya.
Nereye koyayım telefonu?
karakterimi değiştirdim.
Şuraya koy.
Şuraya koyayım. Gel.
Kanki. Kanki bir şey söyleyeyim mi?
Karakterimi değiştirdim.
Beni
Nasıl olmuş diyor.
güzel. Beğendim.
Ali.
Güzel olmuş, tamam diyorum. Kanki beni videoda yakaladın var ya.
Nasıl olmuş ya?
Beni videoda yakaladın. Videoda yakaladın.
Nasıl? Nasıl olmuş?
Video çekiyordum, videoda yakaladın. Normalde beni videoda hiç kimse yakalayamaz. Şu anda videoda sen varsın.
Ana, o zaman hepinize merhabalar arkadaşlar.
Zaten biz videoya başlattık bile, 14-15 dakikası olmuş.
Arkadaşlar ben Ali'yi gördüm videoyu.
Aslında.
Arkadaşlar yanımda Ömer Halis var.
Ali nereye git? Ali nereye gidiyor?
Kanki bizim 3 seviyelik yer yedi. 2 seviyeliğe girelim mi? Yeşile. Yeşile. Yeşile gelin.
Ali neredesin?
Aynen. Siyah tişörtlü olan benim. Hangisine girelim?
Öğreticiye gidin.
Tamam, öğreticiye girelim. Melis buna. Şimdi bir kişi buraya basacak. Ömer Ali sen geç.
Bastım, bastım, bastım.
Geç. Şu anda biz de geçelim. Ömer Halis. Şimdi sen kırmızıya basacaksın. Bırakmaman lazım. Şimdi sarıya basacaksın. Sarıya bas Ömer Halis. Ömer Halis sarıya basacaksın.
Ali.
Efendim.
Duvardan geçtik, kırmızıya basıyorum, gel.
Ben geçtim. Ben de sizi geçireceğim şimdi. Biz şimdi oradan sarıyı aç Ömer Halis. Şimdi biz de sana kırmızıyı açtık. Gel. Bu onun üstünden zıplayacaksın.
Atla.
Melis geç.
Bir
Bas. Ömer Halis beni videoda yakaladın var ya. Ne kadar şanslısın.
Arkadaşlar beni biliyorsunuzdur, Roblox kanalım var benim. İkinci videomu bugün atacağım herhalde.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Arkadaşlar Ömer Halis beni videoda yakaladı var ya.
Ben
Ömer Halis gel. Geçtin mi sen? Tamam hadi ben de geçtim. Geç Melis.
Ali neredesin?
Ben geçtim. Ha. Gel şimdi kanka. Ben buraya geçtim.
Nereye
Şimdi zamanla atlaya geçiyoruz. Zaman ve atla.
gidiyorsun ve
Atla. Şimdi bir kişi pembeye bassın. Saniye açılacak. Koşun.
stop.
Koşun Ömer Halis koş.
koşamayacağım. Şuna bakacağım.
Ben de geliyorum bekle. Saniye açılacak. 1, 2, 3 koş.
Ömer abi. Hayır. Koştum, zor zor koştum Ali.
Aynen.
Bir dakika.
Şimdi kanki sen sarı parkur yapma sakın.
Bir şey. Merdivenden çıkıyorum Ali, çıkıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Kanki orayı Melis yapmıştı, o sarı butonun olduğu yeri Melis yapmıştı. Melis o sarı butonun olduğu yeri yapmıştı yalnız.
Kanki düştüm, yardım edin.
Geliyorum.
Ben çıkmıyorum.
Öldüm şu an. Bir daha parkur yapmaya çalışma, tamam mı? Başkaları yapsın, biz yapmayalım.
Ama ben başlayacağım.
Açıyorum. Bas Melis.
Başladım.
Geliyorum.
Kanki sakın parkur yapma. Hiç kimse düşmesin anımızdan. Kanki yapma diyorum. Yapma, geri dönmesi zor. Ömer Halis yapma kanki. Gel kanka.
Gelsenize.
Kanka. Kanka gel. Kanka gel, açıldı. Melis gel. Melis gel gel. Gel Melis. Melis geçti bölüm hadi. O yandaki bacını söyle sarı parkuru yapsın.
Bir dakika, ben ölüyorum. Ali'nin yanına gelmek istiyorum.
Tamam. Geliyorum, bekle ben de.
Hadi gel.
Bastım. Şimdi şuradan bir bacon gel. Ah, hayır düştüm ya. Ömer abi atlasana bir aşağı, düştüm.
Ben çıkayım, ben çıkayım.
Ha düştüm.
Tamam, bir çıkamıyorum.
Abi tam geleceğiz şimdi. Bekle. Birisi bacon bas. Koş bacon.
Ölmüş.
Bacı. He?
Fethi ölmüş.
Fethi ölmüş mü?
Hey Ömer abi bak.
Fethi! Fethi! Fethi sen de mi girdin oyuna lan? Fethi! Beni videoda yakaladın var ya.
Şu an
Bizim 4 kişilik yerlere girmemiz lazım yalnız.
bir iki oluyor mu?
4 kişilik yerlere girelim bundan sonra. Hadi gelin.
Ben yapacağım abi.
Melis o yeşil tişörtte olan Ömer Al. Fethi sen nasıl yaptın orayı? Benim parkur yeteneğim yok. Melis yerlavı sen yap.
Ben
Efendim.
Geçsene.
Fethi nasıl yapıyor parkurları? Gelin Ömer Halis gel.
Efendim?
Gel.
Melis gel.
Dedim.
Şimdi bekliyoruz herkes. Kapı kapansın şimdi bir. Şimdi Fethi sen şeyi yap. Sen buradaki sarıyı yap. Melis de sarı yeri yapsın. Gel sen bu.
Ay, peki.
Fethi gel buraya, gel buraya. Fethi gel.
Hadi.
Yukarıya gel, yukarıya Fethi. Fethi yukarıya gel.
Geldim.
Sen Fethi misin Melis? O zaman aşağı in. Fethi yukarı gelsin.
4 kişiliğe mi girdiniz?
Şu anda iki kişilikteyiz. Ömer Halis oyunu öğretiyoruz. Fethi gel buraya. Heh gel. Şimdi bu sarı yeri yap. Orayı Melis geçsin.
Ben açarım.
Sen mi açıyorsun? Aşağı atlayın. Aşağı atlamayın sakın. Aşağı atlamayın Ömer Halis'e biz geliyoruz. Hadi gel. Gel buraya. Yeşil açın. Yeşil açın. Heh. Fethi beni videoda yakaladın yalnız. Fethi nereye atlıyorsun Allah aşkına be. Harbiden nereye atlıyorsun? Bekle Fethi, geliyorum. Gelin gelin geç. Gel. Fethi gel. Çabuk.
Ben geçtim kırmızı.
Ya beni bekleyin ama. Neyse ben zaten geçmiştim burayı. Lobi diyorum ben. Ben buraya geçmiştim o yüzden.
Ben de hissettim.
Şimdi gelin. Çift soruya geçelim. Çift soru. Çift soru. Birisi zıplayacak bunun üstünde. Tamam siz geçin kanka. Fethi geç geç. Fethi geç. Ömer Halis geç sen. Kanki.